Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte baltayla hareketler yapacağım ve balta kullanırken neler yapabileceğinizi söyleyeceğim. Allah, arkadan elimle alamadım. Öncelikle hareketlerimi gösterdim. Şimdi baltayı nasıl kullanılır? Baltanın genel amacını herkes biliyor. Ağaç kesmek için. Ama Osmanlı kurulmadan önce falan bazen bununla savaşılırdı. Şu arka kısımda genellikle kafa kullanmaya yaranır. Şuraya kesmeye. Diyelim böyle gerçek baltayla hareket yapmaya çalışırsanız çok zor olur. Ve yapamazsınız. Bir yeriniz kesilme ihtimali çok fazla olur. Mesela diyelim şöyle tuttunuz yanlışlıkla ve şöyle bir kesti. Kötü durum. Ya da şuranız bir yere geldi mi kırar. Ama benimki oyuncak, oyuncak diyorum, tahta olduğu için hiçbir şey olmuyor. Bir de ben çok şiddetli vurmamaya çalışıyorum. Ondan dolayı gerçek baltayla böyle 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 yapmayın. Ve bu bayağı keskin gerçekte de. Yani görmüşleriniz vardır. Köyü olanlar biliyordur genellikle. Bugünkü video bu kadar. Baltayla ilgili usta hareketlerimi gösterdim. Daha daha var. Ve baltanın olan şeyleri anlattım. Baltayla daha ilgili şeyler öğrenirsem anlatacağım. Ama videoda yorumlara e, baltayla ilgili bilgi vermemi isteyenler olursa ya da kılıçla onları da veririm. Kanalıma like atmayı unutmayın. Yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz.